Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni hafta yeni vlog ve haftanın ilk kitabı Yarının Şarkısı. Kitabın, kitabın yarısını bitirdim. Kitap çok iyi ilerliyor. Kalbimi parçalayacak ama bunu da biliyorum. Kızın inatla nakil listesinden uzak durmasını gerçekten kabul edemiyorum. Bu adamların bir gerizekalı olduğunu bir kere daha kanaat getirdim. Normal şartlarda dram yüklü kitapları çok fazla sevmem. Ama bu kitap böyle kalbimi resmen değişti diyebilirim. Sonunda gözyaşlarıma engel olamadım. Ve kitap gerçek bir hayat hikayesinden esinlenerek yazılmış. Yani söyleyebilecek çok fazla sözüm yok. Sadece okuyun. Okuyun. Onu. Vlog'ta ikinci gün ve haftanın ikinci kitabı. Ben kitapta yüz sayfa falan okudum. Şu an bu diziye başlayacağım. İçimden buna başlamak geldi bir anda. Vlog'ta üçüncü gün, kitapta ikinci gün kaldığım yerden devam. Kız oğlanı sürekli alttan almaya çalışırken ve onu idare etmeye uğraşırken oğlanın kızı sürekli bağımlı olduğu taraftan vurmaya çalışması benim çok sinirime bozuluyor. Vlog'ta üçüncü gün. Bugün hiç kitap okuması yapamadım. Çünkü şehir dışından bir süredir görüşmediğim arkadaşım geldi. Onunla birlikte tüm gün vakit geçirdim. Şu an saat bire geliyor. O bakımdan maalesef gün böyle geçti. Ama güzel geçti. Uzun zamandır ihtiyacım olan bir günü yaşadım. Vlog'ta dördüncü gün, kitabın üçüncü günü, son yüz elli sayfa. Öncelikle kitap yetişkin içerik. Kitapta e, iki bağımlı insan var ve bunların gözünden aslında bir bakış, bakış açısı izliyoruz. Yer yer beni etkilediği noktalar oldu. Yer yer heyecanlandığım noktalar oldu. Acaba ne olacak, ne bitecek diye ve sonu gerçekten aslında birçok şeyin çözüm noktasını da bize veren şeydi diye düşünüyorum. Okumak isteyenlere keyifli okumalar. Sana Bağımlı kitabını bitirdim ve Gece Yarısı Kütüphanesi kitabına başlıyorum. Kitapta sayfa seksen sekize geldim. Gece çok geç oldu ve uykum geldi. Ara veriyorum. Vlog'da altıncı gün, kitapta ikinci gün kaldığım yerden devam. Şurada Gözcü yazınca aklıma Netflix'teki Gözcü dizisi geldi. Kitaplığımda okumak için uzun zamandır bekleyen bir kitaptı ve bu kadar geciktirdiğim için bir tık pişman oldum. Biraz felsefik içerikliydi. Post-itler yapıştırdığım bir kitap oldu.
Dünyaya bakış açımızı değiştirirsek hayatımızda birçok şeyin e, güzelleştirebileceğimizi gördüğümüz bir kitap olduğunu düşünüyorum. O bakımdan bence okuyun. Vlogda son gün ve ben bu kitaba başlıyorum. Şu an adını nasıl okuyacağımı bilemediğim için okumuyorum. Aynı zamanda e, birlikte okuyalım videosu da çekeceğim. Yorumu birlikte okuyalım videosunda olacak ama ben vlogda eklemek istedim. Kitabın aksiyonu on oldu gerçekten. Çok severek okudum aksiyonunu ve doydum <laughs> aksiyona. Ee, şunu söylemem gerekiyor. Yetişkin içerik. Buna dikkat ederek alınması gerektiğini düşünüyorum. Sevdim. Sevmediğim şeyler de oldu. Özellikle Wade karakterini başta hiç sevmedim. Son elli sayfada falan ısındım diyebilirim. O kadar <laughs> sevmedim yani. Ama onun dışında sonda şaşırtıcı şeyler de vardı. Daldan dala atlaya atlaya söylüyorum her şeyi. Kitap genel anlamda güzeldi yani. Diziye ikinci bölümden devam ediyorum. Özendirmek gibi olmasın ama çok güzel ortam oluşturdum diziyi izlemek için. Dizinin ikinci bölümünden şunu söylemek istiyorum ki okuduğumuz distopya kitaplar tarzında. Bu hoşuma gitti. Şu an bu sahneye kalbimi bıraktım. Resmen kalbimi bıraktım. Diziye üçüncü bölümden devam ediyorum ama bölümler biraz fazla uzun. Bu sinirimi bozdu. Diziye dördüncü bölümde ara veriyorum. Gerçekten heyecanla ilerliyor dizi. Bir haftanın daha sonuna geldik. Bir sonraki haftanın vlogunda görüşmek üzere.